Yeniçağ T V ekranlarından mutlu haftalar değerli izleyenler, ekonomiye dair başlıkları konuşacağız. Fed'in Eylül toplantısında yetmiş beş baz puan faiz arttıracağına yönelik görüntü doların güçlenmesine neden oldu. Bu durumda dolarla euro arasındaki fark da açıldı. Böylece euronun yirmi yıllık hükümdarlığı bitmiş oldu. Dolar şu anda on sekiz on dokuzdan, euro ise on sekiz sıfır sekizden işlem görüyor. Ayrıntıları konuşacağız. Hemen canlı yayın konuğuma dönmek istiyorum. Günboyu Gazetesi ekonomi yazarı Murat Sururi Özbülbül bizlerle. Efendim hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk Kübra Hanım, teşekkürler.
Evet, dolarla euro arasındaki fark büyüyor dedik. Cuma günü Fed Başkanı Powell'ın konuşmaları da tabii etkili oldu. Orada beklenti nedir? Özellikle e, sıkılaşmaya gidileceği ve enflasyonun düşeceği yönünde beklentiler var. Mümkün müdür?
Şimdi e, Fed enflasyonla nasıl mücadele edileceğini biliyor. Bilmekle kalmıyor, açıklıyor ve enflasyonla mücadele edeceğini taahhüt ediyor. Bu benim birinci önceliğim, benim asli vazifem diyor. Aslında merkez bankalarının birinci önceliği enflasyonla mücadele etmektir. Bizde de mesela Merkez Bankası'nın kanunla verilen görevi e, enflasyonla mücadeledir. Fiyat istikrarını, paranın değerini korumaktır. Ben bunu birçok yayında söyledim. Para bir devletin namusudur. O namusu korumak da Merkez Bankası'nın görevidir. Paranın değerini koruyacaksın, paranın satın alma gücünü koruyacaksın, fiyat istikrarını sağlayacaksın ki bir ülkede ekonomi düzgün çalışabilsin. Eğer siz bunları yapmazsanız bu ülkede ekonomi düzgün çalışamaz, sürdürülebilir bir kalkınma olmaz. Şimdi Amerika'da çok net bir e, duruş var. Diyorlar ki biz acı çeksek de enflasyonu durduracağız. Çünkü enflasyon yaratmak tatlı ve kolaycı bir iştir. E, enflasyonu durdurmak ise zor ve acılı bir süreçtir. Türkiye bunu iki binli yılların başında yaşadı. Ecevit hükümetinin aldığı enflasyonu durduracak tedbirler enflasyonu durdurdu ama vatandaş çektiği acının faturasını Ecevit ve arkadaşlarına, daha doğrusu koalisyon ortaklarına kesti. Neticede e, aşağı yukarı iki bin iki ile iki bin sekiz arasında sağlanan o göreceli olarak istikrarlı dönem ondan hemen önce alınan bu tedbirlerin ve önlemlerin başarısı sayesinde oldu. A K P'de ilk döneminde bu tedbirleri e, bozmadan devam etti. Ne olduysa sonradan oldu. Şimdi Avrupa Birliği ise aynı refleksi gösteremedi.
Hı hı.
Bunun tabii e, önemli bir sebebi Rusya-Ukrayna savaşında e, Avrupa'nın aşağı yukarı cephe ülkesi olması. Rusya'nın Rusya'ya uygulanan yaptırımlar, Rus saldırganlarına karşı Rusya'ya uygulanan yaptırımlar Avrupa'nın enerji damarlarını kesti. Ve Putin bu enerji silahını, gıda silahını bir Yaptırımlara karşı bir araç olarak kullanıyor ve e, birçok kişinin düşündüğü gibi Putin kışın Avrupa'yı soğukta ve yiyeceksiz bırakıp pes ettirmeye, yaptırımları çözmeye, aman diletmeye zorluyor. Ha, Avrupa buna dayanacak mı? Bence dayanacak. Çünkü eğer Ruslara bugün taviz verirlerse yarın çok daha ağır bir bedel öderler. Ama e, bu e, duruşun bir bedeli olacak. O da ekonominin küçülmesi, yavaşlaması, yani resesyon. E, siz bir taraftan da enflasyonu durduracak tedbirler almaya kalkarsanız bu resesyon çok daha derinleşir. Halk işsiz, gelirsiz, yok yoksul kalır ve çok daha tepkili olur. O yüzden e, bütün aktörler Avrupa'nın enflasyonu durduracak cesur adımları atamayacağını varsayıyor. O yüzden de Euro değer kaybediyor.
Evet, peki dolar güçlenirse ihracatçı kazanır mı bu noktada? Hemen yeri gelmişken de dış ticaret açığı verileri de açıklandı. Onu da ekleyelim, birlikte yorumlayın isterseniz. E, Temmuz'da dış ticaret açığı on nokta altı milyar dolara yükseldi ve yılın ilk yedi ayında açık yirmi beş milyar dolardan altmış iki milyar dolara yükselmiş oldu. Çok ciddi bir rakam, neler söyleyeceksiniz?
Ee, bir, e, kurların doğru seviyede olmadığını görüyoruz. Yani e, A K P'nin politikaları e, kurları doğru noktada oluşmasını engelliyor.
Hı hı.
Kurların doğru noktada oluşmasını engelliyor. İşte niye? Enflasyonla mücadele edeceklerine kurları baskılamaya çalışıyorlar. E, arkada kapı yöntemleriyle satışlar vesaire falan e, bir sürü yöntem konuşuluyor. E, bu yüzden de kurlar doğru seviyede olmuyor. Kurlar doğru seviyede olmayınca, Türk lirası aşırı değerli olunca ne oluyor? İnsanlar ithal mal tüketmeyi tercih ediyorlar. Çünkü içeride üretmek daha pahalı. E, ihracatçıların da işi kolay değil. Çünkü onlar içeride yüksek maliyetlerle üretiyorlar. Enflasyon kurlardan hızlı artıyor. Bunu e, Nurettin Nebati de açıkladı. Kurlar enflasyonun altında artış gösterdi. E, ihracatçının maliyeti artıyor ama e, fiyatını arttıramıyor. Çünkü kurlar da yükselmiyor. Ve bakıyoruz e, yıl başından bu yana, yani Ocak-Temmuz döneminde ithalat yüzde kırk nokta yedi, ihracat yüzde on dokuz nokta bir artmış. Şimdi iktidar yanlıları konuşurken ihracatta uçtuk kaçtık falan diyor. Yani uçma kaçma böyleyse e, gerisini bilemeyeceğim. Yani e, genellikle ekonomi konuşurken önce büyük rakam açıklanır. Yani mesela ithalatımız yüzde kırk arttı, ihracatımız yüzde on dokuz arttı denir.
Hı hı.
Temmuz'da bu süreç daha da kötüye gitmiş. Çünkü reel kurun demek ki daha da değerlendiğini görüyoruz. İthalat yüzde kırk bir nokta dört, ihracat sadece yüzde on üç nokta dört artmış. Yani böyle giderse ithalattaki artış e, ihracattaki artışın üç misline falan çıkmış olacak. E, bu sürdürülebilir bir düzen değil. Bunu nasıl göreceğiz? Sonbaharda muhtemelen çok büyük bir kur depremiyle göreceğiz. Kur depremi yaşanacak. E, bu kur depremi sayesinde işte İthalat baskılanacak, ihracat teşvik edilecek. Ama bu sorunun sadece bir yönü. Şimdi biz e, ithalatımızın büyük bir kısmını dolarla yapıyoruz. İhracatımızın büyük bir kısmını ise e, euro ile yapıyoruz. Dolayısıyla parite değiştiği zaman ki aşağı yukarı yılbaşından bu yana yüzde yirmi kadar değişti parite.
Hı hı.
Parite değiştiği andan itibaren e, biz dış ticarette zarar etmeye başlıyoruz. Petrolü dolarla alıyoruz, gazı dolarla alıyoruz, işte altını dolarla alıyoruz. Birçok emtiayı, Avrupa Birliği dışından ithal ettiğimiz birçok emtiayı dolarla alıyoruz. E, halbuki Avrupa Birliği bizim en büyük ihracat pazarımız. Oraya ihracatımızı da euro ile yapıyoruz. Aynı şekilde gelen turistlerin büyük bir kısmını ülkemizde euro harcıyor. E, bunu da dolara çevirdiğimiz zaman bir yüzde on beş, yirmi, yirmi beş neyse daha düşük gelir elde etmiş oluyoruz. E, bu tabii çok büyük bir sorun. Yani parite e, Türkiye için aleyhte çalışıyor.
Hı hı. E, şimdi piyasalar şu anda Fed'in Eylül'de, yirmi bir Eylül'de yapacağı toplantıya odaklanmış durumda. Beklenti yetmiş beş baz puan diye konuştuk ama özellikle Cuma gününden sonra da altın, e, spot altın yüzde bire yakın bir düşüş kaybetti. O tarihten sonra siz dolar ve altın yatırımcısı için nasıl uyarılarda bulunacaksınız?
Şimdi e, Eylül ayında sadece faiz artışı gelmeyecek. Eylül ayında aynı zamanda varlık e, alımlarını azaltmakta e, ve şeyde bilanço küçültmekte dev bir adım atılacak.
Hı hı.
E, aylık doksan beş milyar dolarlık bir e, bilanço küçültme başlayacak. Yani burada da vites yükseltiyorlar. Önümüzde ne demektir bu? Önümüzde doları daha zor bulacağız ve daha pahalı bulacağız.
Evet.
Bu Türkiye gibi yüksek borçlu, döviz ihtiyacı çok yüksek olan ülkelerde aleyhte çalışan bir durum. Gerçekten de çok büyük bir sorun.
Peki.
Altın konusuna gelirsek, altın uzun vadeli düşünmelidir. Yani kırk, elli, otuz yıllık trendlere bakmalıdır. Altın gene yükselecektir. Dolar bazında yükselecektir ama biraz zaman alacaktır. İç piyasadaysa altının fiyatı dolar, ons altının dolar fiyatıyla dolar kurunun çarpımıyla bulunuyor biliyorsunuz. E, Dolar yükseldiği zaman o onstaki kaybı karşılıyor.
Hı hı. E, şimdi geçen hafta özellikle üzerinde yeteri kadar durulmayan bir konu yaşandı ki tekrar dile getirmek istiyorum. Sizin de yorumlarınızı merak ediyorum. Amerika Birleşik Devletleri Hazine Bakan Yardımcısından TÜSİAD'a bir mektup gönderildi ve mektubun içeriğinde Türk şirketlerinin yaptırım altındaki Ruslarla iş yapmaları halinde Amerika Birleşik Devletleri yaptırımlarıyla karşı karşıya kalınacağı söylendi. Yani bir nevi tehdit içerikli bir mektup. Geçen haftadan bu yana hala bakanlarımızdan bu konuyla ilgili bir açıklama gelmedi. Genelde sessiz kalmayı tercih ettik. Nedeni nedir sizce?
Ama sanıyorum bir tek Nurettin Nebati işte bir risk yok falan filan diye konuştu. Ama bu büyük bir risk. E, Çünkü Türkiye her an okkanın altına gidebilir.
Hı hı.
Şimdi bütün dünya Rus saldırganlığını durdurmak için Rusya'ya karşı yaptırım uyguluyor. Rusya'ya karşı yaptırım uygulamayan Batı bloğuna ait üye ender ülkelerden biri Türkiye.
Hı hı.
Yani Japonya'sından, Amerika'sına, Kanada'sından, İngiltere'sine, işte Almanya'sına, Fransa'sına kadar herkes Rus saldırganlığını durdurmak ve Ukrayna'ya destek olmak için yaptırımlar uyguluyor. Bir tek Türkiye yaptırım uygulamıyor bu blokta. Türkiye bu noktada İran, işte Venezuela, işte bir miktar Çin gibi Rusya'ya direkt karşı çıkmayan, hatta yardım yapabilen ülkeler arasında. E, biliyorsunuz Rusya'nın en büyük destekçisi ise İran ve e, Belarus.
Hı hı.
Şimdi eğer Türkiye kantarın topuzunu kaçırır da e, Rus yaptırımlarını aynı İran yaptırımlarını deldiği gibi delmeye kalkarsa başı çok büyük beladadır. Çünkü zaten İran yaptırımlarını delmeyle ilgili, yani bu Halkbank davası falan diye konuşuyoruz ya, e, CAATSA yaptırımları, e, bir işe daha kalkışırsa ikisinin e, faturasını üst üste koyar gönderirler. Bu da Türk ekonomisinin çökmesi demektir. Bakın kriz mriz demiyorum. Ekonominin çökmesi demektir. Çünkü Türkiye, İran gibi, Belarus gibi falan değil. Çok ciddi bir dış borcu var. Serbest piyasa ekonomisi uygulanıyor. İran'ın olduğu gibi hazır satacak doğal gazımız, petrolümüz falan da yok ki bugün İran'da bile enflasyon patladı gidiyor. Halk yoksulluk çekiyor. Petrol ülkesinde e, mazot kuyruğu, benzin kuyruğu var. E, çok ciddi bir kriz var orada, bizim haberlerimize çok yansımıyor. E, Türkiye e, bin beter olur. O yüzden aman diyorum, yani iktidar aklın başına devşirsin. Yani Putin hayranlığında bir şey var.
Evet, şimdi hı hı.
Mertebesi var.
İçeride de önemli gelişmeler yaşanıyor. Hemen onları da dile getirelim. Organize Suç Örgütü liderliğiyle kırmızı bültenle aranan Sedat Peker'den yine şok eden iddialar geldi. Eski Sermaye Piyasası Kurulu Başkanı Ali Fuat Taşkesenoğlu, Cumhurbaşkanı Danışmanı Serkan Taranoğlu ve Türkiye Odalar ve Borsalar Birliği Meclis Üyesi Salih Orakçı hakkında rüşvet ve yolsuzluk iddialarında bulundu. E, muhalefet de tabii bu konuda konuyu yargıya taşıyacağını açıkladı. Bu iddialar hakkında neler söyleyeceksiniz?
Şimdi e, bir kere ciddi iddia var.
Hı hı.
Üstelik de bu iddialar bu iddiaları bilebilecek bir kişiden geliyor. Yani işte kahvede oturan emekli Ahmet amca, işte Bakkal Hüseyin falan bilmez bunları. Bu işi bilecek adam varsa e, bu dünyanın içinde, bu dünyanın dedikodularına hakim olan bir insandır. Yani şimdi bir banka soygunu araştırırken soygunculardan biri ihbarda bulunsa, ben bankayı işte şu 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 soydu dese, ya sen banka soyguncususun, senin e, ihbarın değersizdir denir mi? Tam tersine ya asıl bu işlerin içinde olan adam bunu biliyor. E, Der, harekete geçersin. Biliyorsun e, polis muhbirleri vardır, istihbaratın muhbirleri vardır. Bunlar hep bu dünyanın içindeki insanlardır.
Evet.
Kimse gelip de emekli Ayşe teyzeye ya sen polis muhbiri ol falan demez. Şimdi e, borsa bir ekonomide yatırımların yönlenebileceği en doğru araçtır Kübra. Çünkü bu sayede iki üç tane şey olur. Yani bir taşta üç beş kuş vurulur. Bir, şirketler ucuz ve uzun vadeli kaynak bulur. İki, yatırımcılar elinde parası olanlar böyle döviz, altın, gayrimenkul gibi üretken olmayan alanlara değil, e, kâra ortak olur, mala mülke ortak olur. Yani siz bir hisse senedi aldığınız zaman o hisse senedinin sahibi olan şirketin malına, mülküne, üretimine, karına ve hatta geleceğine ortak oluyorsunuz. Yani eğer o şirket büyümeye e, eğilimli, iyi çalışan bir şirketse siz onun gelecekteki o yeni vizyonuna da ortak oluyorsunuz. Ama bunu olabilmen için bu çok karışık bir alan. Bir kere sistemin iyi yönetilmesi lazım. Şirketlerin iyi denetlenmesi lazım. Halkın aldatılmasının engellenmesi lazım. Şimdi biz e, borsada hep biliriz bir keriz silkeleme denilen bir iş vardır. Küçük yatırımcı yüksek fiyattan hisse senedi aldırır küçük yatırımcıya. Sonra hisse senetleri düşer, vatandaş daha da düşecek diye korkar. Elindekini satar. Bu sefer sattır, satanlar düşükten geri toplar. Emme basma tulumba gibi para kazanırlar. Şimdi mesela S P K'nın ve borsa yönetiminin bunlara izin vermemesi lazım. Şirketlerin, borsaya kote edilen şirketlerin halkın menfaatine, yatırımcının menfaatini koruyacak şekilde çalışması, yanlış işler yapmasının engellenmesi lazım vesaire vesaire. Ama bakıyoruz eğer bu iddialar doğruysa e, işin başındakiler, yani balık baştan kokmuş. Dolayısıyla e, yapacak bir şey yok. Bunlar çok ciddi temizlenmezse, yani suç varsa suçlular cezalandırılmalı. Suç yoksa da, böyle bir şey yoksa da kamuoyu bilgilendirilmeli, aydınlatılmalı. Bu tarafsız ve bağımsız bir yargı eliyle, tabii tırnak içerisinde böyle bir yargı bulursak e, denetlenmeli ve halk aydınlatılmalı. Yoksa halkın borsaya zaten güveni yok. Bu güven daha da çöker. Borsaya güvenmezseniz ekonomiye güven daha da çöker. Şirketlere güven daha da çöker. Yani bir korsan ekonomisine dönersiniz. E, o yüzden kimin yaptığına, bu if, e, ifşaatlarda kimin bulunduğu hiç önemli değil. Suç duyurusu suç duyurusudur.
Hı hı.
E, bu yanlış bilgi de olabilir ama önemli değil. Hemen harekete geçmek lazım. Öncelikle borsadaki ve S P K'daki mevcut görevlilerin işten el çektirilmesi lazım. Kıza alınması lazım. Yani onlar görev başındayken e, bunlar denetlenemez.
Yeni atamalar, böyle bilgili, deneyimli, şaibesiz, tecrübeli insanlar görev başına gelmeli ve derhal yargı denetimine açılmalı. Gerekiyorsa e, devlet denetleme kurulu harekete geçirilmeli. Yani ülkedeki en büyük ekonomik faaliyetlerden biri hakkında bu kadar vahim iddialar ortaya atılıyor ve tıs yok. Ben e, muhalefetin e, suç duyurusunda bulunmasını e, alkışlıyorum. Yapmaları lazım. Ama Sedat Peker'in tek açıklaması bu değil ki, ülkenin mevcut İçişleri Bakanı hakkında e, işte gene ekonomik bir suçtan e, sorgulanan Sezgin Baran Korkmaz'la ilişkisini anlatıyor.
Evet.
E, bir önceki İçişleri Bakanı'nın bir marinaya çöktüğünü anlatıyor falan. Yani düşünebiliyor musunuz? Suçluyu yakalamakla görevli örgütün en tepesindeki insanlar suçlularla birlikte hareket etmekle suçlanıyor. Ve ne yargıda ne iktidarda bir şey yok, hareket yok. Bu akıl alır bir şey değil. Bunlar ne oluyor biliyor musunuz Kübra Hanım? Ekonomiye güveni yok ediyor. Ekonominin temeli güvendir. Güven olmazsa, güven olmazsa ucuz satan bakkaldan bile gidip alışveriş yapmazsınız. Gidersiniz pahalı marketten alırsınız. Ne yediğimi bilirim hiç değilse dersiniz. Yani bir şeyin bedeli, fiyatı falan önemli değildir. Güven önemlidir. Ve Türkiye'de e, güven şu anda yerlerde sürünüyor.
Evet, maalesef ki. Tabii bu konuyla ilgili gelişmeler de gün yüzüne çıkacaktır diyelim. Bizler de aktarmayı sürdüreceğiz. Son olarak yayınımızı kapatmadan önce İYİ Parti lideri Meral Akşener Beykoz'da seslendi. Ona da değinelim. Çünkü asgari ücret hakkında konuştu. Acil bir şekilde güncellenmeli dedi. Hatta en düşük emekli maaşı da asgari ücrete yaklaştırılmalı diye konuştu. Tabii şimdi yaz ayını geride bıraktık. Yaz ayı dediğimiz aslında gıda fiyatlarının özellikle aşağıya çekilmesini umduğumuz aylarda ama beklenen olmadı. Kışa doğru giriş yapıyoruz. Bizi daha zor günler bekliyor vatandaş bu noktada. Özellikle de Akşener'in çağrıları yanıt bulur mu sizce?
Ee, yani yanıt bulur mu bilmem ama yanıt bulması gerekir. Çünkü bu kadar yüksek enflasyonun olduğu bir yerde asgari ücret çok düşüktür. Yani komedi düzeyinde düşüktür.
Hı.
Düşünebiliyor musunuz? Bir insana maaş veriyorsunuz. O insan o maaşla açlık sınırının altında yaşamaya mahkum oluyor. Yani e, insanlar niye çalışmak istesinler ki? Çalışıp aç kalacağıma evde oturur aç kalırım der. Doğru mu? Masrafım daha az olur der.
Doğru.
E, yani o çok vahim bir durum. Bugün bakın bir evde iki kişi asgari ücretle çalışıyorsa açlık sınırını bir çıt geçiyorlar. İki kişinin çalıştığı evde e, yoksulluk sınırının yarısı kadar bir hayat sürebiliyorsunuz. Emeklilerin durumu bunun da altına. Yani bir taraftan bir şey açıklıyorsunuz. Geçim sınırı asgari işte beş bin beş yüz liradır diyorsunuz. Ondan sonra emekliye tutuyorsunuz. En düşük emekli maaşı üç bin beş yüz lira diyorsunuz.
Evet.
Ya bu adalet değil. Şimdi son olarak şunu söyleyeyim. Meral Hanım kesinlikle haklı.
Bir, önce TÜİK enflasyonu adam gibi ölçmeli. Adam gibi ölçecek. Gerçek enflasyon ne? İki, asgari ücret ve emekli maaşları, doğal olarak memur maaşları da her ay enflasyon oranında bir eşel mobil sistemiyle güncellenecek. Ama bunlar yetmez Kübra Hanım. Emekli maaşlarını ve asgari ücreti yoksulluk sınırına çekmek lazım. Yani sen bir sözleşme yapmışsın, diyorsun ki sen çalışamaz hale geldiğinde ben sana maaş vereceğim diyorsun ama verdiğin maaş açlık sınırının yarısı kadar. Bu insanlık suçudur. Bakın hiç öyle ayıptır, günahtır, siyaseten şudur budur falan demiyorum. İnsanlık suçudur. Bunlar iktidara geldiği zaman e, asgari ücret on iki gram altında. Yani bugünün parasıyla on iki bin liraydı. Bakın dikkat ederseniz o zaman ki gelir bugün olsa bir kişi çalıştığı zaman açlık sınırını geçmiş, yoksulluk sınırını geçmese bile iki kişi çalıştığı zaman yoksulluk sınırının üzerinde eve bir gelir giriyor. Ve o zaman en düşük emekli maaşı asgari ücretin üstündeydi. Yani bugünün parası demek ki en az on üç on dört bin liraydı. Şimdi ne oldu? Hani büyüdük, uçtuk, kaçtık diye atıp tutuyorlar. Ne oldu da ülke büyürken emekli, işçi, dul, yetim küçüldü? Kim çaldı bunların cebindeki parayı? Nereye gitti bu paralar? Ya görüyoruz işte on iki gram altın alırken bugün üç buçuk gram altına düşmüş Kübra Hanım. Bugün en düşük emekli maaşı üç buçuk gramın bir çıtı altında. on iki gramdan düşmüş buraya. Kim çaldı bu parayı ya? Cebimizden çalınmış yirmi yılda. Yalan mı? Hesap ortada. Ve bunun derhal giderilmesi lazım. Bu suçun derhal ortadan kalkması lazım. Bu konuda Meral Hanım hem çok doğru konuşuyor, çok hem çok böyle takipçi konuşuyor. Yani ben bu işin peşindeyim diyor. Ee, yani bunlar bugünkü hükümet bir şey yapar mı bilemem. Ama umarım önümüzdeki dönem iktidar değişir ve yeni gelenler aynı yolda gitmez, bunları değiştirir. Çalışan, üreten kazanmalı. Zamanında çalışmış, üretmiş, kazanmış, vergisini ödemiş, sigorta primini ödemiş insan aç bırakılmamalı.
Evet, önümüzdeki dönemde bol bol elektrik ve doğal gaz faturalarını konuşabileceğimiz bir döneme giriyoruz. Vatandaşa kolaylıklar dileyelim. Şimdilik yayınımızı noktalayalım. Çok teşekkür ediyoruz yayınımıza katıldığınız, sorularımızı yanıtladığınız için Sayın Özbülbül. Evet, Yeniçağ T V ekranlarından ekonomiye dair başlıkları değerlendirdik. Yayında kalmayı sürdüreceğiz efendim. Şimdilik mutlu kalın.